Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Ben Fatma.
Siz de hoş geldiniz. Memnun oldum. Ben Nezahat.
Hoş geldiniz Nezahat Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ben Fatma.
Memnun oldum.
Alayım mı çantanızı? Buraya koyayım istiyorum. Tamam, tamam.
Yanıma alayım. Teşekkür ederim.
Tamam. Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş
Elfide ben.
Ben Fatma.
geldin.
Alayım çantanızı.
Merhabalar.
Hoş geldin canım.
Hanımlar merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız görmeyeli?
Hoş geldiniz. Merhaba.
İyiyiz çok şükür.
<laughs>
Bomba gibi geldik.
Öyle mi?
Dünkünden sonra şimdi
Tekrardan hoş geldiniz
<laughs> Demek ki
sıra bende.
masama.
herkes çok dolu
Hoş
Hoş bulduk.
bugün.
geldiniz.
Evet,
Hoş bulduk.
Sefa
bugün ben doluyum.
Teşekkür ederim.
geldiniz. Masamıza misafirlerimiz hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Nasıl geçti gününüz?
Ay gel anne.
Ayağım çok şişti.
Birazdan biraz kalk anne.
Öyle mi, yoruldunuz mu?
Oo, hem de nasıl.
Neyse.
Ayağım ağrıyor. Yoksa yorulmak değil.
Geçmiş olsun.
Annem ayakta pek duramıyor.
Evet,
Ondan.
O yordu beni yoksa.
geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Mutfağa bakmak isteyen varsa isterseniz şimdi baksın.
Sağ ol.
Hani tamam, sağ olun.
Yok, öyle bir tercihim yok.
Teşekkür ederim tekrardan.
Biz teşekkür
<laughs>
Arz eden bakabilir.
ederiz.
Gelin özgüven patlaması yaşadı zaten. Kendinden o kadar emin. Ben temizim. Kendini kanıtlamak için gelir gelmez mutfağıma bakın dedi.
Masamı nasıl buldunuz?
Sade, güzel.
Güzel.
Sade güzel.
Teşekkür ederim.
Evet.
Masanız güzel.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Kendimi düğünde
Ay ay ay, masamız güzel
İnşallah
zannettim.
mi
Ay
yemekleri de bekler.
diyorsunuz? Ne diyorsunuz?
ay buyur.
<laughs> Zuhal Hanım
Merhaba.
Hoş
Hoş
size uyumlu
geldiniz.
Merhaba.
masa.
geldiniz Zuhal Hanım.
Merhaba.
Hoş geldin.
<laughs> Krem, bronz.
Evet vallahi kahveler, bejler falan.
Sarı kası.
Hoş geldiniz
Evet.
Hoş
Hoş geldiniz
Siz de hoş
tekrar.
bulduk, sen de hoş
geldiniz.
Merhaba.
geldin.
Sizin
Zuhal Hanım.
Nasıl, boynun nasıl?
kıyafetinize uyum sağladı galiba masa.
Evet.
Gerçekten bu kadar olur yani.
Çok
Evet.
Çok şıksınız.
şıksınız Zuhal Hanımcığım.
Çok teşekkür. Siz de öylesiniz vallahi.
Çok yakışıklı.
Herkes pek bir şık tekrar.
Zuhal Hanım sizi izleye izleye biz de artık kolyeler takmaya
Teşekkür ederiz.
Ay kolyeler molyeler.
başladık.
Ne yaptın Fatma, görüşmeyi nasıl geçti?
Yetiştirdim Zuhal Hanım. İnşallah yemeklerimi de beğenirsiniz. <laughs>
İnşallah.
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 İddialı bir yarışmacı ha, söyleyeyim.
Zuhal Hanım daha önce beğenmişti. İnşallah siz de beğenirsiniz bu sefer beraber, hep beraber.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Sofran da tamam gibi.
Evet, çorbalarıma geçeyim mi ben Zuhal Hanım?
Vallahi ben de tam onu söyleyecektim.
Tamam.
Ağzına aldın lafı.
Ben arkadaşlarıma bir şeyler
Şöyle vereyim.
Ben alırım Zuhal Hanım içine.
soracaktım Zuhal Hanımcığım. İzin verirseniz.
Efendim.
Dün akşam rahat uyudular mı acaba diye verdikleri puanlardan dolayı. 3 verdiler. Bugün de arkadaşımız rahatsızlandı galiba. Herhalde rahatsız oldu da ondan rahatsızlandı.
Ne oldu? Neyiniz var?
Verdiği puandan dolayı mı acaba?
Geçmiş olsun Nursel Hanım. Bir şey mi?
Yok, ben gayet rahatım. Rahat da uyudum ama tabii ki rahatsızlandım.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Zannederim ve herhalde bir zehirlenme yaşadım gibime geliyor.
Neyiniz var? Geçmiş olsun.
Çünkü mide bulantısı, terleme bir şeklinde.
Aa.
Evet, çok büyük bir sorun yaşadım.
Aa. Neyden zehirlenmiş olabilirsiniz ki?
Bayağı da sağ olsun arkadaşlar da ilgilendiler.
Sağ ol.
Bugüne kadar devam etti.
Bir rahatsızlığınız var mı daha evvelden?
diyebilirim size. Yani nihayetinde mide rahatsızlıklarım oluyor ama herhalde bir yemekten mi zehirlendim bilmiyorum ama bayağı kötü bir gün
Olursa hepimiz
Migrenim tuttu demiştiniz.
geçirdim.
oluruz.
Migreniniz mi tuttu?
Yani migrenim tuttu.
Migreniniz mi var?
Migrenimden sonra migrenim geçti, peşinden bulantı.
Ha. Şimdi migren siz daha iyi bilirsiniz de baş ağrısı mide bulandırır.
Evet, mide bulantısı.
Mideye vurur.
Evet ama biraz ben mücvere yordum. Çok özür diliyorum. <laughs> Kusura bakmayın.
Yok
Evet.
Doktora gitseydiniz o zaman
artık.
Şimdi
zehirlendiniz madem ki diye. Ama ne alaka
Mücverden.
yani zehirlendim demiyorum.
mücverde ne vardı ki yani?
Hayır, şöyle diyeyim, bakın dokundu herhalde diyorum. Midem hassas diyorum.
Siz neyinizin olduğunun farkında bile değilsiniz. Bir migrenim var dediniz, bir midem ağrıyor dediniz.
Olur mu? Migrenim vardı. Migrenim geçti diyorum. Siz migreni siz söylediniz. Ama bulantı yaşadım.
Hayır ama siz bize söylemiştiniz migrenim tuttu diye.
Evet, peşinden bulantım oldu.
Midem bulanıyor dediniz, migrenim tuttu dediniz ve Zuhal Hanımcığımın dediği gibi migren mide bulantısı da yapar.
Evet.
Çünkü ben çok çektim.
Maalesef o çok pis bir hastalık. Benim çok arkadaşım var.
Acillere gittim çok yani.
Tabii tabii tabii. Yani Allah kimseye
Evet.
Biliyorum, evet, evet.
yaşatmasın. Zor bir şey. Mide bulantısı da yapar da şimdi mücver deyince.
Ne alaka yani Zuhal Hanımcığım, bu kadar da değil yani.
Çok ama işte midede hani
İçeriden duyuyorum sesler de. Dünkü yemeklerden bir kayınvalidenin böyle midesine dokunmuş. Ya yediği yemek onu rahatsız etti ya da onun midesi rahatsızdı. Ama yemeklerim inşallah sorun olmaz.
şöyle diyeceğim, izin verirseniz midede çok şiddetli rahatsızlık hissettim. Şimdi tabii ki migren bulantı yapar. Bulantı ayrıdır. Mideye verilen rahatsızlık ayrıdır.
Ha, ağrı mı oldu?
Ben sizi burada itham etmek istemiyorum. Yanlış anlamayın.
Nasıl itham etmek istemiyorsunuz onu anlamadım ben.
Hayır.
Hem mücverden diyorsunuz hem sizi burada itham etmek istemiyorum.
Yani dokunmuş olabilir çünkü az pişmişti ya Zuhal Hanım.
Ha, rastgele konuşuyorsunuz. Bana öyle geldi yani.
Olur mu öyle şey? Rastgele olur mu?
Kararlı değilsiniz hani mücverden olabilir diyorsunuz.
Rica ediyorum lütfen. Rica ediyorum. Az sebzelerimiz az piştiği için dokunmuş olabilir.
Migrenim var, midem ağrıyor.
Ben sizi burada hani üzmek amaçlı söylemedim.
Neyse, geçmiş olsun.
Başka bir midesinde bulantı falan olan oldu mu? Hani
Yo.
Ben de tam bunun üzerine basacaktım Zuhal Hanım.
hepimiz yedik.
Eğer zehirlenme söz konusu olsaydı dokunma söz konusu hepimize dokunuyor
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Elmas Hanım da
olabilirdi.
İşte onun için soruyorum.
yemişti çünkü mücverden.
Yani
Tabağınızı
Yani evet.
hepimiz, ben de yedim canım.
alabilir miyim teyzeciğim?
Evet yani ben de yedim. Hiçbir şey olmadı.
Mide hassas demek
Allah korusun zannetmiyorum.
Olabilir.
biraz da fazla yedi zannedersem.
Tabağınızı alabilir miyim?
Pardon, pardon.
Belki de yediğim için işte oldu. Hani hanımlar yemedi, etkilenmedi.
Vallahi ben artık verecek cevap bulamıyorum. Yani daha ne söyleyeyim?
İnşallah mide rahatsızlığı benim yemeklerime yansımaz. Çünkü <laughs> yemeklerim ağır gerçekten. Hani güzel, lezzetli. İnşallah ondan rahatsız olmaz. Eğer beğenirse zaten sorun olmaz.
Ben de yedim, hiçbir şey olmadı. Elmas Hanım da yedi, hiçbir şey olmadı. Bu tamamen herhalde
Ciddi bir rahatsızlık yaşadım ama gerçekten söylüyorum.
neyse canım, size de sıra gelecek.
Muhakkak.
İnşallah biz de sizde zehirlenmeyiz yani. Nasıl bir
İnşallah,
Allah korusun.
zehirlenme ise
inşallah, inşallah.
Yok canım, zehirlenme olduğunu zannetmiyorum.
çözemedim yani.
Yanlış oldu o biraz da.
Böyle bir şey evet yani.
Midesine dokunmuş belki olabilir.
Dokundu, ben
Hassas diyor midem.
Ama işte bunu keşke söylemeseydiniz.
kötü oldum.
Hani ne alaka yani mücverden zehirlenmiş olabilirim.
Hayır, mücver dokundu dedim.
Migren yaşadım hani.
Mücverden zehirlendim demedim ama.
Yediğimden dediniz, nasıl demediniz?
Yediğim etkiledi midem.
Elmas Hanım öyle demedi mi?
Evet öyle
Yediğim
Neyse uzatmayalım,
dedi.
mücverden olabilir dedi.
yemek dokundu bana dedim sadece.
Ama uzatılmayacak gibi bir şey değil. Kusura bakmayın da yani.
Tamam.
Yediğim mücverden olabilir diyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi? Ben ilk defa duyuyorum.
Tamam.
Arkadaşlar da yediler. Niye hiç kimseye dokunmadı?
Kimse benim kadar yemedi. Bakın ben buraya yemek
Evet siz tabağı
O zaman
yemeye geldim.
bitirdiniz.
yemeseydiniz.
Ben buraya yemekleri tatmaya değil yemeye geldim.
Madem ki beğenmediniz, yemeseydiniz hanımefendi.
Yiyerek puanlarını, gelinlerimizin hak ettiği puanları vermeye geldim.
E tamam, tatsaydınız madem ki beğenmediniz. Zaten siz puanınızda da öyleydiniz. Dediniz ki eksik diye 3 verdiniz.
Efendim.
Ama zaten dediniz ki hani
Böyle verse.
Hı hı.
puanım 4'tü. Kafanızdaki oydu zaten.
Evet.
Hani sizin bir bahaneniz vardı yani.
Bahane değil, rica ediyorum lütfen.
Kafanıza zaten 4'ü koymuştunuz.
Yok.
Bunu da söylediniz sofrada.
Kafama koymadım. Bakın
Evet.
şimdi üstüne basa basa söylüyorum. Kafaya koyma gibi bir şey yok.
Yo yo, belirttiniz zaten.
Hay, neyi belirttim?
Yani ben zaten hani 4 verecektim dediniz siz dün.
Ama ben sonunda dedim, başında demedim ki bunu. Sonunda yemeklere verdiğim notu söyledim ben size. 4 verecektim. Eksikten dolayı 3 veriyorum dedim.
İşte 4 verecektim dediniz. Hani neye göre bunu tasarladınız ki kafanızda hani 4 verecektim.
Evet. Neye göre yemekleriniz olmamıştı? Olmamıştı yani, olmamıştı hiçbiri.
Neyse canınız sağ olsun. Sırayla.
Tabii ki sırayla.
Evet.
Afiyet olsun.
Herkesin tamam mı?
Teşekkür ediyorum.
Cennet
Afiyet olsun.
Sağ ol.
çorbasıyla başlıyor bugünkü menümüz.
Evet.
Buyurun
Cennet çorbası.
Tavuk suyuna bu arada.
afiyet olsun.
İsmi güzel. Bakalım lezzeti de güzel mi? Nursel Hanım'ın mücverden zehirlendim demesi yerinde bir kelime değildi aslında. Mücverden herkes yedi. Onlar da etkilenirdi ki tabağı tamamıyla bitirmişti mücveri.
Bence o dün bize verilen 6 puandan zehirlendi. Çünkü şimdi arkası nasıl olacak diye kendini de düşünüyor mecburen. Zaten bir tane yüksek puan aldık, onu da çekemedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.